Benim bahçede kendi başına bitme nanelerim var. Bir yerde vardı. Çapa motoru her yere getirip şimdi onları biçeceğim. Götürüp şu bağırsak otlarını ayıracağım. Şu içlerinde bağırsak otu var. Onları ayıracağım tek tek. Ama şimdi böyle biçiverip götüreceğim evde. Anıl yalnız kaldı. Bunu en azından onun yan düplerin böyle hep bir biçivereyim. Sıra nane kurutmaya geldi. Bir de naneyi kurutalım. Naneyi çok severiz. Cacıklarda, çorbalarda çok güzel olur onun için. Şimdi bir biçerin. Bir kimya atıverin, gübre atarın yani. Bir daha fışırır. Bir daha biçerin. Güzel kadar 2-3 sefer biçerin. Ama çok otlu ya. Neyse oturur eve. Oturduğum yerden ayırırım bari, ne yapalım. Şimdi ben bunu burada tek tek ayırayım desem. Anıl çığırı nasıl oldu bir yerden. O çığırınmadan biçip götürmem lazım. Bahçe eve uzak olunca böyle oluyor işte.